Ustam kolay gelsin. Yavuz abi.
Eyvallah.
Evet, sorun nedir?
Sorun bu arabanın e, conta yakmış bu araba.
Hı hı.
Conta yaktıktan sonra da bunu ara şey almışlar, e, bek, beklemeye almışlar bu arabayı. Bekleme aldıkları için de e, conta ile birlikte silindir kapaklı çatlamış. Büyük ihtimalle blokta çatlak olabilir. Çünkü bütün silindirlere su almış ve yağ, yağ da suyu karıştırmış. Bek, beklediği için de bu silindirler pas yapmış gördüğünüz gibi.
Belli zaten.
Böyle motor kilitlemiş kalmış.
Hatta onun şeyi teker çevirince de şey.
Pastan dolayı. Yani şu anda motor hiç yerinden bile kıpırdamıyor, dönmüyor. Hiç, hiçbir şey yok. Hiçbir hareket yok. Hani bunun motoru inecek. Sıfırdan motor yapacak bu arabaya. Pistonlar, gömlekler, ana kol yataklar, her şey değişecek.
Ama bunun bu şekil sebebini şu şöyle de anlatalım. Aslında normalde bu bu şekil olmaz. Uzun zamandır silindir kapağı tabii çürüktü ya. Silindir kapağı çürük olduğu için evet, sular pistonların üzerinde kaldı.
Anlattım başta.
Üzerinde kaldığı için bundan dolayı yaptı. Yani bu arızayı ilk yaptığı zamanlarda getirmiş olsaydın şu anda belki de motora gitmezdi.
Bu ölçmen için çekiyoruz bizi, onu anlattım.